Sırtma kahvaltı, Mersin'de hiç kahvaltı yoktu. İlk kahvaltıyı biz verdik. Felsefemiz de şu: yiyemediğimiz ürünü yedirmeyiz.
Ben burada dört beş tane usta yetiştirdim. Ama adam sonunu getirmedi. Boşluğa verdi. Ne yapacaksın adam?
Her obada, her yurtta suyun başında en aşağı üç beş sürü var.
Ya bizim işimiz, mesleğimiz atadan kalma bu. Bunu yaparız.
Bizim öteden beri yediğimiz peynir bu peynir. Ve bu peyniri şu anda bulma şansımız zayıf, zor buluyoruz. Onun için yaptırıyoruz.
Merhabalar, ben Fevzican Hasancıoğlu. Sarnıç İşletmesi'nin ikinci kuşak işletmecilerinden en küçüğüyüm. Ankara Hacettepe Üniversitesi Gıda Mühendisliğini bitirdikten sonra iki bin on yedi yılında Sarnıç'taki kariyer serüvenim başladı tekrardan. İşletmemiz bin dokuz yüz seksen yedi yılında fikir temellerinin atıldığı, bin dokuz yüz doksan dört yılında ilk defa resmi kayıtlarda karşımıza çıkan, ticari hayatına başlayan bir yer. Hala devam ettiriyor ve sürdürüyor. Buradaki ürünlerin tamamen doğallığı, üretim süreçlerinin tamamında kendinin bulunması veya kendi üretmesi aslında Sarnıç'ı özel kılan. Sarnıç kahvaltının serüveni ise iki binli yıllara dayanıyor. iki bin yıllarında başladığımız bu serüven bugün yılda elli bin kahvaltı servisiyle, yüz binde yemek servisiyle yılda yaklaşık yüz elli bin kişi ağırlıyoruz işletmemizde. Sarnıç kahvaltısını özel kılan bence en önemli şey içinde bulunan ürünlerin doğallığı, eşsiz lezzetleri. Bu ürünlerden en önemlilerden bir tanesi de tabii ki keçi deri tulum. Bu yörede çok eskilere dayanmakta tabii tarihçesi. Biz de yöresel, özel ve doğal bir kahvaltı servisi vermek istediğimiz için yirmi yıldır hala kahvaltımızda bulunmakta. Ve tabii ki kendi üretimimiz olan sucuğumuz da aynı şekilde. Bu iki ürün bizim için kahvaltının en vazgeçilmez iki ürünü aslında. Sarnıç kahvaltısının eşsiz lezzetlerinden biri olan keçi deri tulumun hikayesi Toros Dağları'nın zirvesine uzanıyor. Ve asıl hikaye oradan başlıyor.
bin dokuz yüz elli dört yılında biz hayvancılık yaparken deri tulumun hikayesi başladı. Rahmetli dedem o yıllarda Karaman Ayrancı'nın bir köyünden bir arkadaşı gelir der ki burada biz peynir yapmak istiyoruz. Ali Ağa der. Ali Ağa da tamam sen şu karşıda bir yer ayarlar orada sen bu işi devam et der. bin dokuz yüz elli dört yılında başlar bu macera. O zamanlardan bugüne kadar gelmiştir ama çok çeşitli aşamalardan geçmiştir. Burası Toroslar, Aslanköy, e, Hüyük alanıyla Soğanlı arasında e, Ala'nın yaylası, Gömecek yaylası burası. Burada Hıdrellez'de Mayıs'ın onuna kadar Tırtar çevresinde, Aslanköy çevresinde yani biraz vakit geçiririz. Dümbelek Boğazı'nı ondan sonra açmamız lazım ki hani bu Hıdrellez'de kar, yağış olur, hayvanları telef etmemek için Mayıs'ın on beşten sonra. E bizim de peynir işimiz Mayıs on beş yirmide başlar. Temmuz'un sonu başı gibi, Haziran sonu, Temmuz'un beşi gibi bitiririz. Yıllardan beri de beş Temmuz'da bitiriyoruz. Artık bu bir gelenek gibi bir şey oldu.
Hep yolcuyuz böyle gelir gideriz. Hep yolcuyuz böyle gelir gideriz. Dünya senin vatanın mı yurdun?
bin dokuz yüz seksen dört yılında bu işe başladım. Ondan beri buna devam ediyorum. Sütü getirirler, bana teslim ederler. Ben sütü alırım teknelerime. Ondan sonra ısı derecesini ayarlarım. Isı derecesini ayarladıktan sonra mayasını atarım. Mayayı attıktan sonra bir buçuk iki saat onun tabii bu arada bakarız. Tam kıvamına geldi miydi kırmaya başlarız. Kırdıktan sonra sarı suyunu alırız. Sarı suyunu aldıktan sonra peyniri baskıya veririz. Bir buçuk iki saatte o bekler baskıda. Ondan sonra kesim işi yaparız. Keseriz. Kestikten sonra üzerine duru suyla biraz bekletiriz. Ondan sonra sabaha kadar o teknelerde bekler o. Orada mayalanır. Mayalandıktan sonra sabah öveleriz. Ondan sonra deriye basarız.
Şimdi keçi sütü biraz daha hafif olur. Koyun sütü biraz daha ağır olur yani. Yağlı olur. Bunu herkes, kimi ağır yani koyun sütünü daha iyi yer, kimi keçi sütünü. Şimdi genellikle keçi, davar, keçi sütünü daha iyi çok istiyorlar yani hafif olması için. Soğuk havaya gitti mi dört ay beklemesi lazım tam lezzetli yemek için. üç yıllık olur. İyi bu sahneye bakarsa hiçbir şey olmaz. Ceyranını falan kesmezse yani. üç yıla kadar dayanır. Sarınca otuz yıldır peynir veriyoruz. Hepsini ben yapıyorum.
Toros Dağları'nın zirvesinde başlayan keçi deri tulumun hikayesini Sarnıç'ta sonlandırıyoruz. Bu eşsiz lezzeti muhakkak tatmalısınız, deneyimlemelisiniz.